Bak bak.
Ay çok korkunç işte.
Bak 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 diye bir ses geliyor. Alarm sistemleri işte onların.
ちょっとお母さんに電話しろ。
Böyle bir şey lazım bu arada ya. Uyuyarak yakalanmak çok kötü depreme.
Bak Japonya diyorsun, gördün mü? Elektrikler gitmiş, şehir zifiri karanlık amına koyayım. Kesin operasyonu gibi. Ama gene de zifiri karanlık olmuyor tabii.
Çok korkunç ya.
Bu Japonya
Bunlar da şu mozaik şeyi atmak alışkanlık mı oğlum? Her yere sansür atıyorlar.
<laughs>
Kanal ismi var orada herhalde. Öyle şey. Bunlar bir şey değil bu arada.
Bitmiyor amına koyayım. Kaç saniye ya?
binaya hiçbir şey olmadı lan.
Hiçbir şey olmaz oğlum bunlara.
Adam kepenk kapatıyor.
Kağıt yırtılmış amına koyayım sadece.
Aynen. Ama raylı sistem var, çok belli abi.
Adamlarda her sistem var. Zemine baksana. Ortası yarılmış mı?
Ortası yarık mı onun?
Yarık yarık. Açılmış orası.
Dümdüz nasıl açılabilmiş ya?
Baksana oğlum.
Onun için de oraya da aşağı doğru gidince nereye gidiyor?
Orada o kadar ray.
Mağmaya gidiyor kardeşim. Oradan böyle bozuk parayı atıyor. <laughs> Mağmaya kadar
Hayır abi.
Minecraft amına.
gidiyor.
Dümdüz açılmasının tek açıklaması o yol zaten oradan altında ray falan var. Yani dümdüz açılmış çünkü doğal değil orası.
Ananı sikeyim. Bak bu büyük işte. Bu 8 vardır bu.
Oha. Ananı sikeyim.
Bu 8 vardır. Bu bizde beklenen gibi bir şey.
Yok be, bu kadar mı bekleniyor?
Ya ben son bilgilerde kimdi bak gene unuttum adamın adını, uzun saçlı olan. Onun son yaptığı yorumu dinleyip beynimden sildim abi. Dedi ki İstanbul'da 7 şiddetinin üzerinde bir deprem olmayacak. Maksimum olsa olsa iki fay anlattı onu işte, bilmem ne fay hattıyla bilmem fay hattı. Maksimum olsa olsa dedi 6.8 olur, 6.9 olur dedi. Naci. Naci değil. Ya dur. Ya oğlum kovboy ya. Şener miydi ya? Şener, evet. Şener Üşümezsoy. Ben bu adamın son yorumlarını dinledim. Çok da güzel gömdü birilerini. Ve bıraktım. Rahatladım yani, ikna oldum.
Abi böyle sallanıyorsa ama belki o bahsettikleri Türk atlamamıştır, düşmüştür ya.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu İstanbul'da böyle bir şey olsa Allah korusun.
Yarılmış bak buradan. Ama bu bile yıkılmaz diyecektim.
Boyası kalktı bu arada, boyası. Ya bu boya öndeki boya kalktı.
Komik mi amına koyayım, gülmeyin lan böyle şeylere.
Binayı boşaltmışlardır bu arada.
Boşaltmışlardır abi.
Yok boş bina ya, o belli.
Çekmezler yoksa öyle o kadar.
Bak gördün mü, daha başlamadan notifikasyonlar başladı telefonlarında, radyolarında. Desindias deprem demek herhalde.
Felaket de olabilir. Azıcık Japoncam var.
Afet falan diyordur. Anasını sikeyim, raydan çıktı ya.
Oha!
Ya bunlar bir şey değil diyorum oğlum, bekle gelecek, bu videoda vardır. Japonya'da 9.7 deprem diyor da bunların hepsi 9 değil. 9 böyle bir şey değil yani. Bundan sonra bir video açacağım, kafayı yiyeceksiniz bulursam. Asıl deprem o işte. Tsunami ile birlikte. Bak bir sağ yapıyor, bir ön yapıyor. Herifler yaşamaya devam ediyor. Umurlarında değil oğlum. Bizde olsa millet birbirini çiğniyordu şu an. Adam bisikletiyle devam ediyor bak.
O devrilmez be. O da mı devriliyor?
Ya bunlara bir şey olmaz oğlum. Bunlar çok taşaklı binalar. Bunlar böyle sallanıyor amına koyayım sadece. O binanın ne kadar sallandığını gösteriyor.
八尾枚方線は事故の調べのため両方向とも通行止め。
Fark ettiniz mi? Arabaların içinden çıkan bile yok.
Abi bir de ada ülkesi ya bunlar, belki de her gün falan yaşıyor nerede.
Alış. Evet bunlar alışmış ben.
Aa bak motordan düştü çocuk. Ya da kaçmak için yan yatırdı. 4.
Bu arada aa.
Bir tane daha mı olmuş?
Nasıl ben hissetmiyorum? Benim hislerim mi yok ya?
Ben de hissetmedim.
Konya ya.
Konya'da olmuş.
Yok sana özelden video attım. Bir tane dağda da lav hareketliliği mi ne başlamış?
Siktirip giderim.
O eski video olabilir kanka.
Dün 2 gün önce atılmış oğlum.
Onları yapıyorlar genelde izlenme için.
Tam 2 gün önce lan.
Yok Krep diyor ki haber eskidir, paylaşılma yeni.
O zaman yalan atıyor ama.
Bu görüntü eski gibi ya.
Bana da öyle geliyor. Yeni çıktık falan diyor.
Dayı üstüne strese ayretlik olacaksın. Dikkat edin kendinize. Niğdeli gay taş fırın ustaları yüzünden yanar da. Ne diyorsun amına koyayım ya? Burada bir espri yapıyor amına koyayım sana.
Ne?
Şimdi size o dediğim videoyu açacağım. Bulabilirsem. Ben dumur olmuştum o videoyu izlediğimde. Bak. İzle.
Oha.
Daha başlamadı.
Nasıl daha başlamadı?
Bir de burası havaalanı.
Daha başlamadı. Ya da bu sonrası mı lan? Anlamadım dur. Bak bak. Adam hala oturuyor bu arada.
Oha.
Sandalyeden düşmüş geri oturmuş. Şunu nasıl dağıtmadın bunu?
Gördün mü? Herkes bir şeyin arkasına yatmış bekliyor.
Niye oturuyor? Sandalyenin üstünde.
Arkadaşlar bu Japonya. Yani adamların coğrafyası böyle. Bunu kalkıp da izleyip İstanbul 9 şiddetinde falan bunlar çok uçuk rakamlar. Korkmayın o kadar yani. Bitmedi amına koyayım, bitmedi. 1 dakika 50 saniye oldu, hala sallanıyor. Dur bak şimdi.
Belki de kamera...
Yok yok, ben nasıl izletmek istediğimi izletemedim. Heh. Bakayım burada mı? O ne yaptı lan?
Bebeği var galiba. Aha.
Hala bulamadım. Asıl olayı gösteremedim ki. Adam sonra bir çekim yapıyor. Ha, buldum. Burası. Al. Bak şimdi deprem oluyor. Hala devam ediyor. Az önce izlediğimiz yerler bunlar. Oluyor. Olmaya devam ediyor. Dakika 2, 2,5. Dayı koştu Milkelam gibi. Deprem bitti. Amına koyayım gene izletemeyeceğim galiba. Ha. Görüyor musunuz geleni? Gelene bak.
本当に。すごいですね。
Bak.
わあ、すごい。わあ、何もなくなっちゃった。すごい。
Oha ya.
宮城県始まって以来じゃないですか。
Bak gördün mü? Bu kadar hafif bir şeyde bile neler gidiyor bak. Oh siktir. Hız gitgide hızlanıyor amına koyayım.
Çok hızlı bu arada. Yavaş değil abi.
Yavaş değil oğlum, manyak mısın? Bayağı gidiyor ya.
Bir de çamur ya bu. Birini kapsa asla yani yüzemezsin bunda.
Olay değil. Bambaşka bir yere dönüştü ya. 5 dakika içinde. Yani 6 dakika boyunca süren bir depremde yapılan şu koca bina nasıl çökmedi? Can kaybı nasıl olmadı? Bu adamlar nasıl bu kadar maharet sahibi? Bu kadar heybetli bir depremde dahi binalar tuzla buz olmuyor. Bu binayı yapan insanları canı gönülden kutluyorum inşallah. İşte adam ona göre yapıyor zaten.
Havaalanı ama orası ya. Onun kuralları bambaşka.
Olsun, havaalanı olmasa da oğlum yerle bir olmuyor ki hiçbir zaman Japonya. Çünkü adamlar tarihten beri bütün geçmişlerinde bununla mücadele ediyorlar abi adamlar. Bütün binaları, bütün teknolojileri, her şeyleri onlara göre. Cana kıymet var oğlum bir kere.